Gençler merhaba, Breathedge'in yeni bölümündeyiz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, bu bölüm için herhangi bir planlama yapmadım ama aslında şunu düşünüyorum. Ana hedef sanırım o. Fakat biz base'e geri dönelim ve e, tamamlanmış bir araştırma var. Mühendis kıyafeti miydi? Her neyse öyle bir şey vardı sanırım. Onu yapmayı deneyelim. Evet. Neden olmasın? Onu yapmayı deneyelim. Çünkü herhangi bir görev şu an yok. Yani radyasyonu azalt görevi var. Radyasyonu azalt görevini de peki bunu keşke bıraksaydık. Bırakmayı unuttuğumuz için gereksiz yere üzerimizde taşıyoruz. Radyasyonu azaltma görevi var ama bu radyasyonu nasıl azaltacağımızı bilmiyorum. Yani nerelere gideceğiz? Muhtemelen şu soru işaretlerini dolaştıkça bu görev kendiliğinden çözülecektir diye düşünüyorum. Ben e, base'e geri döneceğim. Üzerimdekileri base'e bırakacağım. Bununla birlikte belki e, çevreyi biraz dolaşıp şu işte soru işaretleri ve gidilmesi gereken yerlere giderek yeni bir görev açılacak mı açılmayacak mı onu kontrol edebiliriz. Bunlar nedir abisi? Bunlar buz ve varsa tabii ki alüminyum, neden olmasın ki gördüğüm kadarıyla var. Oksijen, hmm, oksijen var ama en azından şuradan biraz alüminyum çıkartabiliriz. Hmm. Şunu da tüketelim. Evet. Yeterlidir diye tahmin ediyorum. Bence daha fazla zaman kaybetmeyelim. Çünkü burada geçirdiğimiz her sürede oksijen tüketmek zorunda kalıyoruz. Peki küçük bir ara verelim. Oraya vardıktan sonra devam ederiz.
Cooling gel detected. Theoretically, the cooling gel can be used to reduce the temperature and activity in the core. That is, if you find a blob large enough that doesn't evaporate before we get to the liner.
Güzel. Bize küçük bir uyarı verdi. Bu arada gelmeyi başardık gençler. Bize küçük bir uyarı verdi ama bu uyarıyı çok da dikkate almayı düşünmüyorum. <laughs> Şimdi hmm, bir bakalım. Çok güzel. Onu yapmak için neye ihtiyacımız var? Ekipmanlarda yeni bir şeyler varmış. Ee, iki tane reçine, bir kurşun boyası, dört alüminyum, bir de kumaş rulosu istiyormuş. Tamam. Pardon, iki kumaş rulosu. Tamam, bence yaparız. Buraya bir şey geldi. Bu nedir? Biftek bombası diye bir şey gelmiş. Patlayıcılar, sığır eti yumağı. Evet, iki tane de buraya gelmiş gençler. Ee, o zaman şöyle bir, evet bir saniye. Şöyle bir şey yapalım. Şunlardan bir kurtulalım. Üç tane bunlardan üreteceğim. İki tanesi kalsın. Bu arada şu üzerimizdeki şeyi de, saçmalığı da şöyle bırak desek. Hadi ama şunun üzerine <laughs> onu oraya bırakacağım. İşte böyle. Ee, tamam, aşağıya iniyorum. Bir autosave aldı. Öncelikle üzerimizdeki gereksiz şeylerden bir kurtulalım. Ee, bir saniye. Kumaşa ihtiyacımız olacak. Güzel. Ee, yani şunu da bırakabilirim. Onu yere mi attım? Peki. Onu evet buraya bırak. Şu tarafa dön. Bırak. İki tane kumaş var. Şu ikisini de bırak. Tamam, şimdi ne istediğini tekrar... Aa, bir saniye, hazır buraya gelmişken. Evet. Sanırım bu sorunumuzu çözebilir. Pek emin olmamakla birlikte bunu bu şekilde çözmeyi deneyeceğiz.
Alüminyum. Peki. Şimdi nerede şu kumaş rulosu? Dört tane yapabiliyormuşuz. Sadece bir tane yapabildik. İki tane daha kumaşa ihtiyacımız var. Peki bu e, ekipman nasıl üretiliyordu? İki tane reçine, bir kurşun boyası. Kurşun boyası sanırım vardı. İki reçine. E, bir yerlerde bir kurşun boyası yok muydu ya? Peki. Kurşun boyasını böyle mi yapıyordum? Birer tane ile yapıyorduk. Öyle hatırlıyorum. Evet. Tamam. Şimdi iki tane kumaş rulosuna ihtiyacımız var. Kumaş rulomuz maalesef, evet, maalesef bir tane var. Bir şekilde kumaş rulosu yapmamız lazım. Alüminyumlardan birini buraya bıraktım. O halde çevreyi biraz dolaşalım. Ee, şu terk edilmiş mekikler falan, yani oralarda belki kumaş bulabiliriz gençler. Daha önce bulmuştum. Yani kayıt dışındayken çevreyi biraz dolaşıp bu tür şeyleri bulmayı başarmıştım. Mesela işte şu nedir? O bir kumaş olabilir mi? Makas istiyorsun. Bir tane aldık. Başka var mı? Başka yok. O zaman devam edelim. Böyle böyle bulacağız gençler. Burada olabilir mi? Şöyle hızlıca bakıyorum. Ama gördüğüm kadarıyla burada yok. İç tarafta da yok gibi. Işığı kapatalım ve devam edelim. Şurada var mı? Tamam. Oksijen durumumuz şu anda müsait. Ama bir aşamada oksijene ihtiyacım olacak. Burada da yok. Neyse, karşıda oksijen için bir alan var. Buradan hemen oksijen takviyesini yapalım.
Evet, buradaki oksijen de gittikçe azalmaya başladı. Bir aşamada gelip e, bu modülü şarj etmem gerekecek. Sanırım şurada. Evet. Bu nedir? Hacı yatmaz diyor. Bu koltuk peki. Gördüğüm kadarıyla başka yok. Envanterime bir bakmak istiyorum. dört tane. Ah, tamam, dört taneye ulaşmışız zaten. Geri dönüyorum gençler. Tabii ki alüminyum. Alüminyum bulmuşken sa- sakin ol lütfen. Alüminyum bulmuşken alüminyumları alalım. Güzel. Aracım nerede? Hadi ama aracım nerede? Aslında bu yolculuk gayet iyi oldu diyebilirim. Hem alüminyum bulduk hem de şu kumaş rulosu için gerekli olan malzemeleri toparlamayı başardık. Ve bunu çok fazla uzağa gitmeden yaptık gençler. Bunları sökemiyoruz sanırım. Hadi ama. <laughs> Autosave aldığında gerçekten sapıtıyor. Ee, evet, kumaş rulosu. Güzel. Mühendis uzay kıyafeti. Çok iyi. Şimdi bunu giysem em, diğerini çıkartıyor. Peki bunları, aklıma bir şey geldi. Bunları uzay boşluğunda değiştirebiliyor muyum?
O, bu, bu harika bir yöntem. Bu tek kelimeyle harika bir yöntem. Bence ikisine de ihtiyacımız olacak. Hadi ama. İkisine de ihtiyacımız olacak. Şunu hmm, yeterince alan yok diyor. Hiçbir şekilde bırakamıyoruz. Bir saniye. Hadi ama. Onları en azından bırakalım. Ya sürekli bir aşağıya bir yukarıya gitmek beni rahatsız ediyor. Ee, yani dolap gibi bir şey, evet, dolap gibi bir şey keşfedip çevreye dolaplar koysak hiç fena olmaz. Şunu bırak. Aynen orada dursun. Onu da al. Onu da buraya bırakalım. Üzerine mi giydin? Şaka mı yapıyorsun? Aynen. Şimdi gençler, aslında şöyle bir şey yapmak istiyorum. Çevreyi dolaşacağım. Çevreyi dolaşıp soru işaretlerinin olduğu yerlere gitmek istiyorum. Bunu yapmadan önce bir aşağıya inelim. Yanımıza su, yiyecek falan bir şey alabiliyorsak alalım ve öyle hareket edelim. Bir suyumuz var. Şöyle bir şey yapacağım. Çünkü birer tane tüketmek istiyorum. Bir yemek, bir su. Bu iş tamamdır. Alüminyum varmış. Alüminyumu da şuraya bırakalım. Yakıta ihtiyacımız yok. Yani ne toparlayabiliriz, ne getirebiliriz emin değilim ama çevreyi keşfetmeden de yeni bir görevin açılacağını zannetmiyorum. Biz küçük de olsa bir evet, küçük de olsa bir maceraya atılalım. En yakın en yakın neresi var? Arkada bir yer yok. Sanırım en yakın şunlar olabilir. Gidip bir bakalım. bin dokuz yüz, bin altı yüz, bin beş yüz, iki bin. Bunlar hep iki bin. En yakın yukarıdakiler görünüyor gençler. bin dört yüz metre. Şuna bakmış mıydık bilmiyorum ama onu da kontrol edebiliriz. Hatta şurada bir şey var. Bu arada e, büyük bir hata yaptığımı fark ettim. Oksijen hmm. Oksijen ciddi bir sorun olacak.
What a strange place. But maybe we can find something useful here.
Burada ne bulabilirim ki? Geliştirilmiş el feneri güzel. Oksijen sorunu yaşayacağım. O yüzden en yakın oksijen kaynağım çok uzakta görünüyor. Şuraya geri dönelim ve bir e, oksijen mumu muydu her neyse işte onlardan bir tane alıp devam edelim gençler. Aksi takdirde araştırma yapacağız derken öleceğiz. <laughs> İşimizi sağlama alsak hiç fena olmaz. Evet, orada bir oksijen zımbırtısı var ama şu an onunla değil. Evet. İki tane büyük, hatta üç tane büyük aldım. Yeterlidir diye düşünüyorum. Ee, tamam. Bence yeterlidir. Bir aşamada bence oksijen olan yerleri de bulacağız. Kaldığım yerden devam etmek için oraya gideceğim. Bu, bu nedir? Bunun içerisine ben daha önce girdim mi? Girmedim diye düşünüyorum. Şöyle bir kontrol edelim.
Corridors for staff members in the business class can cause claustrophobia, although they are extremely convenient and compact.
Peki araştırmamı mı istiyor acaba? Yani bunu veriyorsam bir amacı vardır diye düşünüyorum. Evet, koridor diye bir şey. Ee, kuşan. Peki bunu neden yaptığım hakkında en ufak bir fikrim yok. Umarım <laughs> Umarım tavuğa bir şey olmamıştır. <laughs> Peki. Şunu araştırmıştık. Şimdi de ona doğru ilerleyelim.
Orada bir şeyler var artık. Kim bilir nedir gençler.
Interesting.
İlginç olan nedir? İlginç olan nedir?
An intact monitoring cabin. If we find some cameras that are connected to it, then we can see something useful.
Peki. İstasyon durum ekranı diye bir şey. Oksijen kullanmam gerekiyor. Güzel. üç bin metre, bin küsur metre, daha yakın bin yedi yüz, iki bin. Şuraya doğru gidiyorum. O şey her neyse daha önce görmediğimiz bir işarete benziyor. Sanırım ana hedef üç bin metrede, yani günün sonunda tam karşıdaki hedefe gitmemiz gerekecek. Orada bir şey var. Kontrol edelim. Aa, evet, burada şu biftek bombası denen şeyleri bulmuştuk. Toplamam gerekiyor mu bilmiyorum ama gelmişken alalım. Peki gençler. Şunlardan da bilemiyorum. Bunlar, bunlar yiyecek mi acaba? Oksijen durumum fena değil. En azından şu aşamada. Başka başka bilmiyorum. Devam edeceğim. Orada bir şey gördüm. Altta da bir şeyler var. Ortalık enkaz yığını dolu.
Peki bunun olayı nedir? Çok ilginç. Aşağıya bir bakalım.
Someone has done a tremendous job on comparing two identical objects. Was the flight of the world's largest liner that boring?
Muhtemelen yine bir, bir şeyleri taramamı isteyecek. Hadi ama. Peki. Bu kadar mı? Yani burada başka bir olay yok mu? Şöyle biraz geriye çekilip baksak. Hmm. Sanırım hepsi bu kadar. O şey her neyse iyice yaklaştık gençler. Burada bir, evet burada da bir film var.
Apparently, he died in comfort and without fear. Maybe you can assemble such a bench as well. There's an engineering shuttle ahead.
Bankı mı?
I wonder how you find everything so quickly. Is it because of my hints?
Bavul diye bir şey aldık. Bavulu daha önce de almıştık. Plastik. Evet. Bavulu birinci haritada da almıştık gençler ve içine bir şeyler koyabiliyorduk. Aslında bir çeşit dolap görevi görüyor. Orada bir şey var. Sanırım ım, burada oksijen olacak. Aynen. Ben buraya gelip burayı tamir etmiştim büyük ihtimalle. Şu an hatırlayamayacağım ama muhtemelen buraya girdik. Ve burada evet. En son e, geliştirilmiş el feneri. Tamam. En son bunu keşfetmiştik. Nötrleştir diyor. Peki. Bir başarım kazandık.
The disaster probably killed the owner before they completed their pursuit of fashion.
Evet. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Buraya gelip gelmediğim konusunda şu an emin değilim. Gelmemiş de olabiliriz.
Onu da alalım. Başka çok fazla bir şey almaya gerek yok diye düşünüyorum. Yiyecek ve bir su kullandıktan sonra ve hazır buraya gelmişken bir, iki, üç ve dört. Tamam. Burada kaydı bırakacağım gençler ve önümüzdeki bölüm tam olarak buradan devam edeceğim. Oksijen ortamını bulmuşken ara vermek için bence çok iyi bir yer. Önümüzdeki bölüm tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.